Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta yeni bir seriye başlatıyorum arkadaşlar. Yeni seri Sky Wars arkadaşlar. <clears throat> Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Güzel bir e, seri olacağını düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Siz de öyle düşünün ve like'larınızı <clears throat> gömçülün. Neler çıktı arkadaşlar? Şans küpü dersiniz bana ama yalan. <clears throat> Oo, sekiz. Tıt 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 tıt. Çok şanslıyım. Hayatta bazen şans olmak da gerek. <clears throat> Şans olması da gerek arkadaşlar. <clears throat> Gıcık tuttu arkadaşlar. Özür dilerim. Hadi şimdi gelin. Hadi. Yiyen var mı? Ben duruyorum, siz gelin hadi. Yiyorsa. Tabi o da yiyorsa. Yiyorsa, yiyorsa. Hemen diamond kılıç falan dizilmişler. Siz diziliyorsunuz. Arkadaşlar niye odun kazıyorum? Noob değilim. Oradan söyleyeyim. Ee, hemen böyle bir yol yapacağım insanlara. Umarım güzel bir seri olur arkadaşlar. Ben de bu seriyi sevece seveceğinizi düşünüyorum. Adam mı? Adam mı? İsim gördüm. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 kardeş gel gel. Gel hoppa. Hoppala cuppala. Al. Ölüne dur. Ölüne şeker kalmış. Görüşürüz. Oyuncu dokuz kişi. Oh yeah. Ee, böyle ölürsünüz. Vallahi hiç bana laf atmayın. Şimdi şu A F K. A F K'yı kesmek lazım. Kesmek lazım, kesmek lazım. A F K'yı kesmek lazım. Eğer A F K rolü yapıyorsan sen bir adam değilsin. A F K galiba arkadaşlar. Hemen kesek. A F K'ları keseriz zaten, yemiyor. Şaka yaptım arkadaşlar. Öyle de değil. Herkesi keseriz. Gördüğünüz gibi adam olun. Asabınızı bozmayınız diyorum. Ve atlıyorum. A F K'yı keseceğim ama umarım düşmem. Hoppa. Tamam. Şimdi A F K'yı yere düşürelim önce. Sonra şimdi yere düşürüp öldürmek çok iyi.
Öldü, görüşürüz. <clears throat> Bir tane şey çıktı. Güzel. Oo, elmas kask. Set oluyoruz. Arkadaşlar Arda'nın yerinde olsaydım A F K'lık yapmazdım. Tabi arkadaşlar bilerek A F K'lık yapmıyorsunuz. Ben bilirim sizi. Ben de eskiden A F K'ydım. Şaka yaptım arkadaşlar, öyle bir şey yok. Şimdi ben şunu aldım mı? Setiz. Diamond set. Ama yok. Şöyle yapacağım. Bencilim. Bencillik. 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 Oley oley. Arkadaşlar durumumuz öyle bir iyi ki. Hadi gelin kesin diyorum. Öyle kanks max diyorum. Gerisini getirmiyorum. Zehri de alalım. Zehirleyelim insanları. Tıt tıt. Arkadaşlar sesimi yükseltmeye çalışıyorum. Bu kadar yeter değil mi? Ses yükseltme olayı. Şimdi altın avuç kaç doyuruyor? Oo, iki güzel. Gel kardeş. Hop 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 hop. Mallık yaptım. Mallık yaptım. Gerçekten mallık yaptım. Alırdım. Gitti orada yaya gitti. Bir şey olmaz arkadaşlar, bir ele daha gireriz. Bir şey olmaz. Siz illa Sky Wars isteyin. Ben şöyle bir dakikaya bakayım. Bir daha atalım. Sonuncuyu atalım. Şunu girdik mi de şuna girdik mi de iyidir. Hoppa, hadi hemen başla. Arkadaşlar bu başlayana kadar videoyu durdurup geliyorum. Video team no Zappe video team no. No team zappe no team. Team olurdum arkadaşlar ama videoda olduğum için takım olmaktır yasak diyor zaten. Sen ne diyorsun ki? Yani takım olmayalım. Yasak. Yasaklanmış bir şey. Arkadaşlar yasaklanmış bir şeyi ben yapmam. Doğruyu söyleyesi. Şimdi mal gibi itemler çıktı. Adamlara kazmayla dalacağız. Tıt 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 tıt. Troll. Gerçekten de troll arkadaşlar. Kazmayla dalınır mı lan? Allah'ım yarabbim. Mallıkta çığır açtık. Bu daha iyi benziyor. Bana göre daha iyi. Ama size göre değil. Şimdi niye böyle yaptım? Mallım. Çünkü şaka yaptım arkadaşlar. Ee, envanter düzenleme benden sorulur. Şaka yaptım. Bu da şakaydı. Çok şaka yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü video batar diyorum. Dur şimdi. Diamond var mı? Beyler. Diamond iron var. Diamond keşke olsaydı. Nerene? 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 Boşverin.
Ee, Zappi öldün mü? Zaten öl. Şaka yaptım. Arkadaşlar Zappi'nin kötülüğünü istemiyorum zaten. Şimdi bu adama yol yaparım. Ama arkalanmamak için. Tıt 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 tıt. Umarım ok atmazsınız. Tıt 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 tıt. Bence ok atacaklar. Ya da bloğum bitti. Malım. Şöyle tıt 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 tıt. Noob hareketi yaptım. Yesinler diye. Trolololol. Şaka yaptım tabii ki arkadaşlar. Yine başlamayalım. Değil mi? on iki. Kesin gitmiş. Gitmiş. Şimdi adam adam yok, yok galiba. Adam oyundan çıkmış ya da ölmüş. Tabi arkadaşlar, yan adada kral var diyor ve kaçıyor. Krallıkta bir numara abimiz var diyor. Kaçalım diyor. Şimdi öbür adam fokuslanabilir. Tıt tıt. Fokus, fokus vardır. Bu nasıl bir şans ya? Kılıç çıkmaz mı amca ya? Amca kılıç versene. Al oğlum sana kılıç. Bu kılıç mı lan? Vallahi bana ne? Şimdi bu adama gideceğim. Ama nasıl? Tıt tıt. Ajan X'in dibine vura vura. Şimdi adam kesin A F K numarası yapacak. Arkadaşlar bu A F K numarasını yiyenler var. Böyle Skywars'ta tam ada, a, adanın dibine geliyorlar. A F K numarası yapıyorlar. Ve başkaları da yiyor. Mal gibi. Ye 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 ye. Şimdi arkalayalım mı? Arkalamaz yok. Ne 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 ne. Oo! Diamond kılıçlı adamı kestik. Mal noob oynuyor. Oyuna noob girdi. Tıt tıt. Şu güzel. Tıt tıt. C T R L Q niye yapmıyor? Q. Q Q. Tamam, bu oyun bizim. Hadi size eyvallah. Arkadaşlar bu oyun benim. Hadi yol alın. Rejenerasyon daha iyi tabii ki. Rejenerasyon. Ee, oyuncular yedi kişi. Teker teker yiyeceğim size. Teker teker gideceksiniz. Hoppala ve de hoppala ve de hoppala. Şimdi yan adaya ajan eksik yap yapmıyoruz.
Arkadaşlar hiç kimse de ok, hiç ok atan da yok. Sağ olun. Var olun. Ama şimdi biri atacak beni. Bakın iyi izleyin. Kesin öleceğim. Ve de ölmedi. Dur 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 dur. Hoppa, arkalamasyon. Dededidin. Görüşürüz kardeş. Özür dilerim. Tamam. Umarım kazanırım arkadaşlar. Sen kimsin kardeş? Sen bana gel buraya. Hoppa, ölürsün. Öldü. <laughs> Oltayla adam aldık arkadaşlar. Sen de gel. Kardeş sen ne yaptın ama bir şeylik oluyor da söylemeyeceğim. Gelsene yiyorsa. Lan bu adamla sığıyor mu lan? Lan bu adamla sığıyor mu lan? Lan var lan. Şimdi sana o okları yerine sokacağım. Sokacağım. Arkadaşlar ee, arkadan ses gelmez inşallah. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi gel. Adam yok, tamam. Ha, adam ikili timmiş. Bir, iki, biri kestik, iki kestik, üç kestik. Üç kişi kestik, iyi. Üç kilo aldık arkadaşlar. Ölsem bile bir şey yapmam. Hemen dakikaya bakayım. Tamam, baktım. Artık bunları öldürmenin yolu geldi. Dıt dıt. Dıt dıt. Dıt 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 dıt. Var var pusu. Hey. Hey hey hey. Allahu Ekber. Şimdi arkadaşlar Ajan X'in dibine vuralım. Adam yok. Dın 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 dın. Seni böyle düşürürler tuzağa. Hey hey. Hey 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 hoppa. Daha deminki oltayla öldürdüğüm gibi seni de öldürürüm. Adam ol. Adam ol lan. Hadi yay olsaydı lan bende. Şu an ölmüştüm lan. Gerçekten arkadaşlar bunun yaptığı neydi sizce? Ye ye hoppa. Hoppa düşürürler. Lan ölmüyor da. Öl. Lan git git.
Geliyorsa, geliyorsa. Öl lan, öl lan. Hoppala, hadi cuppala. Dördüncü kill. Dıt dıt. Gel lan sen de yiyorsa. Gel lan. Gel lan yiyorsa. Ender Pearl at lan. Var mı lan? Yiyor mu lan? İlla ben mi gelmem lazım? Top. Tövbe tövbe. Şöyle bir blok. Arkadaşlar böyle odaklanmayın çünkü ölüyorsunuz. Malsınız. Size demiyorum tabii. Buraya gel lan, buraya gel. Buraya gel. He he tim. Bakın şimdi arkadaşlar. Bak şimdi. Gaza geldi. Adam şimdi gaza geldi arkadaşlar. Buraya kendini atacak. Bakın şimdi. Keşke o yayı bana gelecek. Şimdi ben bununla başka bir, bir şeyle uğraşayım. Bu adam gelsin bizi öldürmeye çalışsın. Şimdi iyi izleyin bak. Bakın iyi izleyin. Bakın bu taktik işe yarıyor. İşe yarıyor bakın. Bakın bakın şimdi. Bakın geliyor ya bak. Shift'e bas, shift'e bas. Shift'e bas. Git git kardeş git. Gitsene kardeş. Ben bu yollarda kaç adam öldürdüm biliyor musun? Seni de öldürürüm. Hiç uğraşma bence. İşte arkadaşlar burada yayın olacaktı ya. Şanssız. Şanssızız. Şanssız. Uğraş. Bir şeyle uğraşıyor gibi şey. Bak şimdi. Bak gel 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 gel. Gaza geldi, gaza geldi, gaza geldi. Gaza geldi. Aa, gazını durdurduk. Gel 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 hoppa. Hop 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 hop. Sen kimsin lan? Gelmiş öyle. Of of hey hey hey. Öldü. Ya nasıl oluyor? Dakikaya bakayım arkadaşlar önce. Oh iyi. Ee, sen nasıl öldürdün kardeş? Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.